Geçen yıl iki tane Moritanya'ya buradan balıkçı gemisi gönderdik. Boyları kırk iki metre boyunda balık avlama gemisi. Klaslı ve Lloyd'lu şekilde yaptık, gönderdik. Şu an itibariyle Gürcistan'da beş tane balıkçı gemimiz var. E, tabii ki bunların sahipleri Türk. Türk olduğu için de bunlar bu işleri burada bitirip oraya balıkçılık yapmak üzere gidiyorlar. O yüzden ihracata girmiyor bu teknelerimiz. İhracata gözükmüyor. Sahipleri Türk olduğu için. Büyütmek istiyoruz. Tersanemizin yan tarafında bir on altı dönüm bir yerimiz var. Şu an mevcut yerimiz bizim dokuz dönüm. Burada bu işi yapıyoruz ama yetmiyor. Yaz döneminde tamir işi olduğu için tamirleri orada, inşaatları burada yapmak istiyoruz. Öyle bir girişimimiz var. Dünyanın en büyük barcını geçen sene burada ben yaptım. Barç dediğimiz bu kültür balıkçılığında kullanılan deniz üzerinde duran bir duba şeklinde düşün ama fabrika, bacasız fabrika. Bu sekiz yüz bin ton yem kapasiteli ve içinde balık havuzdan alınıp kan alması, işte şoklaması, dondurulması gibi bir barç yaptık geçen sene. Şimdi o firmayla beraber tekrar yeni bir iş aldık. Bunun otuza otuz, geçen seneki yirmi dörde yirmi dörttü. Şimdi otuza otuz bir barç yapmayı planladık ve yakın zamanda da inşa edeceğiz. İhracat işi bu sene biraz sıkıntıya girdi. Umudumuz var. üç dört gemi yapmayı planlıyoruz. Moritanya ülkesi olsun, Fas diye bir umman var. Umman ülkelerinde bir talepleri var. Hedeflerimiz büyük. İnşallah daha da yüz değil de üç yüz kişi çalıştırmak istiyoruz burada.
Saclarımız çok pahalandı. yedi liradan yirmi beş liraya çıktı bugün itibariyle. O yüzden elimizde ne var ne yok satıp sağıp artık evimi, arabamı, arsamı ne varsa aldıklarımızı hep satacağız. Sac alacağız. Bizim her şeyimiz sacla ilgili olduğu için paramız olmasın, malzememiz olsun. Benim politikam bu.